Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Yürek Çıkmazı dizisinin kamera arkasından olan yeni görüntüleri sizlere sunuyorum. Başarılı ve karizmatik oyuncumuz Alp Navruz'un çekildiği Yürek Çıkmazı dizisinin e, setinden olan yepyeni görüntüleri sizler için kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.